Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biz bugün Hollanda'ya doğru gezmeye gidiyoruz. Almanya'da yine yağmurlu, gri renkte bir hava var. Hollanda bize elli kilometre sınırda. Biz ara ara Hollanda'ya hem gezme amaçlı hem alışveriş şöyle bir dolaşmaya gidiyoruz. Almanya ile Hollanda'nın sınırı burası. Sanki Almanya'nın bir şehrinden diğer şehrine geçermiş gibi geçiyoruz arkadaşlar. Bir kontrol falan olmuyor gördüğünüz gibi. Burası mavi direğin olduğu yer. Hollanda ile Almanya'nın sınırı. Hiçbir kontrol olmadan geçiyoruz. Şu anda Hollanda'dayız. Hollanda'da da bir değişiklik yok. Aynı hava. Gri renkte bir hava. Tipik Almanya havası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kış mevsimi tabii ki olacak. Buradan geçerken size de bir anımı anlatmak istiyorum. Bundan birkaç sene önce arabamız tam bu arada bozulmuştu. Kenara çektik arabamızı, bir evin önündeydik. Ee, A D S'ye bekliyorduk. A D S'ye kayıtlıydık. Çocuklarım o zaman küçüklerdi. Bir evin önünde arabayı çekmesi için çekiciyi bekliyorduk. Hollandalı bayan camdan bizi takip etmiş, dışarı geldi. Neyse, durumu paylaştık. Bizi içeri davet etti. Pek girmek istemedik ama ısrarla bizi içeriye davet etti. Bize yemek hazırladı, makarna yaptı çocuklara, çay yaptı, kahve yaptı. Biz bayağı dört saat onun evinde arabamız çekilsin diye bekledik. Arkadaşlar, insan insan olsun yeter ki bizi o anda, kış mevsimiydi, dışarıda bırakmadı. Yeter ki insanlığımızı kaybetmeyelim. Buradan geçerken her zaman aklıma düşer. Yani bir Hollandalı'dan görmüş olduğumuz muamele o zaman benim çok hoşuma gitmişti. Kış mevsimiydi, çocuklarım üşümüşlerdi. Yani arkadaşlar, bu anımı da sizlerle paylaşmak istedim buradan geçerken. Burası da Hollanda Venlo şehri. Burayı hem gezme amaçlı hem de sizlere şöyle bir çekmek istedim. Buyurun beraber gezelim arkadaşlar.
Arkadaşlar Hollanda'nın Aldi'sindeyiz.
Cipsler.
<laughs> Burada çeşit daha çok oluyor tabii ki. Kahveler.
Geldi.
Kahveleri şeyden alalım.
Geldi.
Zweibrüder'den alalım bunları. Bunlar da güzel oluyor Ahmet. Alalım mı bir tane?
İstersen al.
Hı.
Şu senin waffle'leri var.
Hı hı, waffle'lerden de alalım.
Güzel.
Alalım bunda.
Al bir tane.
Gofretler vardı. Ben onlara bakıyorum da. Bu neresi? Ha, burada.
Normal şöyle. Ondan da alsana.
İyi oluyor mu bu?
Hafer şeyi. Ha, güzel oluyor. Leka oluyor. Bakarız tekrardan.
Bu neymiş?
Şey.
Hmm.
Hagelslag.
Siz istiyor musunuz?
Aha, alalım bir tane.
Hangisinden istiyorsan ondan al. Karışık mı güzel oluyor? Sadesi güzel oluyor.
Ah şundan.
Peynir sosunu bir aldım da yine de.
Aldım bir tane. Hadi babam.
Bu da Hollanda'nın meşhur çikolatası. Yiyorsun hem de bak.
Üç tanesi beş lira. Cennet hurması.
Venlo'nun pazarıymış. Venlo'nun pazarını geziyoruz şu anda. Cennet hurması iki tane beş
Üç tane paketi.
üç paketi beş euroymuş.
Şurada tadına bakabilirsin. Kesmişler oraya.
Yok ya, gerek yok. Gelmişken Venlo'nun pazarını da bir gezelim.
Nasıl şeyler baksana.
Şey, pek şeyi yok değil mi?
Hı. Yani. Pazar iyi.
Karnabaharın küçüğü mü ki bu?
Bir, bir, bir tür. İki tanesi iki elli. Aç.
İki tanesi iki elli. Ne oluyor ki bu? İsmi?
Romanesco.
Romanesco.
Mısır'ın altı tanesi iki lira.
Mısır'ın. Yok ya, bu şimdi tadı olmaz.
O havada çilek var.
Çilek. Tadı yok ya. Çeri domates iki euro diyor.
Hmm.
Burası da peynirci. Peynirimizi de buradan kestirelim. Biliyorsunuz Hollanda peyniriyle meşhur bir ülke. İsteğe göre peynirleri buradan kestirip alınabiliyor. Burası Venlo'nun çarşısı. Alışveriş yaptığımız yerler. Pazarı vardı. Şöyle bir pazarı dolaştık. Zweibrüder'e gireceğiz. Oradan alışverişimiz var. Hem gezeceğiz hem alışveriş. Günümüzü değerlendireceğiz bugün böyle.
Neyi?
Hmm, çekirdek kahveler mis gibi koktu. Öbür bizim alacaklarımız neredeymiş ki?
Hangisine bakıyordun ki gel?
Hollanda'da kahve çeşitleri bol arkadaşlar.
Gel.
Baba, babanın kahvesinde şey yapalım.
Hangi kahve alıyordu ki o?
Hmm, o kadar güzel koktu ki ne? Kahveler mis gibi koktu.
Burada atma kahveler. Bu Nescafe
Nescafe. Ahmet, Nescafe burada ne kadar mı?
beş kırk dokuz.
Bu şey del şeyin.
Al.
Öbür mü? beş kırk dokuz mu?
Evet.
Ya.
Al.
Almanya'da on euro. Burada beş kırk dokuz.
Alacaksın mı?
Alsak ya. Gelmişken bu şu ne kadar?
Dalmaya o da beş kırk dokuz.
Hmm, bu da güzel marka. Bunun kahvesi de güzel. Aynı bunun gibi. Bir tane alsam yine de.
Al.
Çünkü evde de var.
Alabilirsin. Başka alacaksın mı?
Yok.
Karşıda.
Bunlar da Senseo kahvenin kahveleri.
altı doksan dokuz.
Altı doksan.
Aha, Nescafe'nin şeyleri burada. Bunlardan mı alıyordu baba?
He.
Burada çeşit daha çok sanki.
Hı hı, bizim kahveler bunlar. Babam artık hangisini, baksana çeşit çeşit.
Biraz tatlı bir şey alsa ya. Arada bir.
Kendin senin sevdiğin neyse ondan da alabilirsin.
Ya normal içiyorum da kahveyi. Bu arada bir iyi oluyor.
beş elli diyor.
Evet. Şurada Enes Enes'le geldiğimizde baksana Zimtstange falan var.
Yani hangisini şey yaparsa. Hmm.
Muskatnuss.
Bunlar da baharatlar.
Aynen.
Ee, çubuk tarçın bu.
Evet.
Kurkuma var mı ki?
Kurkuma ne oluyor ki?
Şey, zerdeçal. Baksana.
Kurkuma aha şurada.
Var mıymış? Toz hali.
Ha.
Kurkuma. Şeyleri, e, kapları baksana ne kadar güzel, hoşuma gitti.
O neymiş? Kör, Curry man Madras diyor. Curry Grün diyor. Curry Feuerscharf.
Çok çeşit var. Bak.
Roter Cherry Curry. Gemüsepfanne.
Hmm.
Şeyleri de yapmışlar.
Bu,
Gemüsepfanne şeyi Gewürze.
bu ne kadar? Ha, iki.
Hallo.
İki altmış.
Ba e, bize bir şey bakıyor musun anne?
Yok. Yok, danke schön.
Nein, danke. Bölümü güzel duruyor ama.
Hayır, şöyle bir al.
Bunlar çay.
Burası da kahve gibi komple çay bölümü.
Evet.
Çeşit çeşit.
Evet.
Hollanda'da çeşit çok oluyor arkadaşlar. Onun için geliyoruz. Çeşit çeşit alıyoruz yani, o kadar güzel. Şey, Enes almıştı ya bir mangolu falan. O çok güzeldi kuş çayı.
Mangolu. Bu Türkische Apfel diyor bak mesela.
Hmm. Şöyle.
Evet. O mangolusunu alsak mı anne? Güzel. Aha mango tango şunu almıştı Enes. Bundan almış.
Bunu mu almıştı Enes?
Bundan almıştı.
Hı.
Ice tea.
Ice tea mi oluyor bu?
Ice tea yaz- yazmışlar üstüne.
Hmm. Ama sıcağı daha güzel olmuyor mu?
Alalım mı bir tane?
E, alalım.
Yani bu, bu alan bu kadar.
Mis gibi koktu, mis gibi. Çaylar ne kadar güzel koktu.
Değil mi? Aynen. Burası da hep çay ama.
Aha, burası da komple sallama çaylar. Komple ama mis gibi koktu. Arkadaşlar o kadar güzel koktu ki bu alan. Elma, ananas, mango. Hepsi birbirine karışmış. Çeşit bol. Hangisini alırsan al.
Şu trüfiller.
Hmm.
Almıştım bir kere.
Evet. Alayım bir tane. Bu mu güzel oluyordu?
Bu daha güzeldi. Bu.
O mu güzeldi?
Aynen.
Alalım bir tane.
Al. Ama neli? Bonbon çikolata, trüfel şifa. O neliymiş? Şifa trüfel bonbonu.
Gelmişken birkaç çeşit alacağız. Almayalım. Süsüne bak.
Hazır süslü paketli.
Vallahi ya, hediyelik ne kadar güzel.
O ne? Onlar da trüfel.
Ha, keksli diyor bu. Daha güzel.
Aha. İstersen ondan da bir tane al. Al deneyelim bir bari. Bak. Aha.
Bunlar da Türkiye'de oluyor ya arkadaşlar. Ben çok severim bunları.
Ne oluyor ki? Aha.
Bu yumurtayla, yumurtanın beyazıyla yapılıyor.
Zane gibi bir şey mi?
Hı hı, zane gibi bir şey ama fırında öyle güzel oluyor.
Burada senin istediğin gofretler.
Bu ne kadarmış?
O bir yirmi dokuz.
Şu.
Aha.
Almanya şeker çikolata. Teker teker.
Bunlar şey e, Amerika köşesi yapmışlar.
Ya.
E, Amerika'dan burada olmayan Amerika'dan gelen şeyler.
Ha. Enes çok alıyordu ya burada.
Şeker çikolata. Aynen, aynen.
Ha, Enes görsün bunları.
Burada farka bak. Burada çikolatanın tanesi bir seksen dokuz.
Hı. Biz to- e, beş altı tanesini bir seksen dokuz alıyoruz.
Ya aynen.
Ne gerek var? Değil mi? Ne gerek var?
Aynen.
Baban demiştir bunlar ikisi birleşti çikolataları doldurdular diye.
Aynen. Çikolatalar da güzel oluyor.
Ha, evet.
Bunlar eritme çikolata değil değil mi? Pasta çikolatası.
Değil. Bunlar da Amerika'dan gelme bir şey de.
Normal. Hmm.
Her rengin ayrı bir özelliği var. Ayrı bir tadı var.
Aa. Şuna bak ne kadar kalın.
Aynen. Burada farkı işte. Normal oradaki al, eline aldığın Snickers bir seksen dokuzdu. Burada beş tanesi iki yirmi dokuz.
Bak düşün.
Yani ay, aynı mağazadayız yani, şey de değil.
Yani. Dedim ya sanki farklı mı lezzet olarak?
Bu.
kırk dokuz sent diyor Ahmet.
Evet.
Acaba şey mi?
Lakritz. Tut bir sen şunu.
Jelatinli mi? dört doksan dokuz.
Jelatinli.
Bunlar hepsi jelatinli Haribo'nunkiler.
Hı hı, şu arkadaki hepsi de jelatinli.
Ha, aynen. O da mı jelatinliymiş?
Hı hı.
İşte o yüzden biz alamıyoruz. Vegan olanları alıyoruz. O yüzden böyle bir geçelim yine de. Haribo'ların çünkü çoğunda jelatin oluyor.
Alacaksın mı?
Peynirlisi yok mu ki bunun?
Bu şeylisi oldu, soğanlı olan.
Soğanlı olan.
Gel bir bakalım.
Burası da pasta bölümü. Benim en çok sevdiğim bölüm. Aa, küçük küçük ne güzel yapmışlar. Hmm. Elmalı sanki baksana Ahmet.
Elmalı mı?
Hı hı, elmalı mı?
Değil o. Elmalısı nerede? Aprikozu diyor.
Şey şeftalili o da güzel oluyor. Şu da küçüğü bak.
He, aynen.
Hmm.
Bu kadar.
Donat yok.
O ne tarafta? Arka tarafta mı? Nerede kaldı herhalde?
Şunu aldın mı?
Tamam.
Çeşit çeşit.
Aha donat. Berliner.
Berliner.
Donat.
Hmm.
Çikolatalı.
Alacağım bunu. Bu kaça?
Aynı. Hepsinin fiyatı aynı. İstersen al.
Aynı da ne kadar?
üç, ha, üç elli.
Ya şey e, var mı?
Ne?
Hmm, çiğ balık.
Karşıda. Gel.
Ne oluyor bunun ismi?
Hiç bilmiyorum.
Şey, haring. Çiğ balık. Şunlar değil mi?
Lachs Makrele diyor.
Ha, o yok. Çiğ öyle yiyorsun soğanla.
O nerede oluyor ki?
Bunlar normal balıklar.
Burada herhalde.
Haring. Haring mi?
Matyas.
Matias. Çiğ balıklar.
Bunu alıp böyle yiyor mu?
Hı, çok güzel oluyor soğanla.
Eh.
Vallahi.
Yani sen yersin anca.
Ben yerim. Baban da seviyor. Baban alır herhalde ondan. Balık.
Muşiller var.
Her çeşit.
Alacaksınız mı? Her türlü balık var ya.
Hmm.
Şunlara bak, insan sana bakıyor. Gel, dikkat et. Arada. Arkada alırım. Bunlarda ne oluyor anne?
Bu da tereyağı balığı. Butterfish.
Ne? Tereyağı balığı.
He, bembeyaz onun e, tereyağı gibi.
Ha.
Şuna bak. Bu ne oluyordu baba? Riesentintenfisch.
O şey.
Güzel mi? En küçüklerini bulamadım. Burası da komple puding. Şu benim aldığım puding vardı. Nerede o? İçi hmm,
Hangisi? Burada.
Nutella.
Karşıda.
Bundan bir tane alalım.
Aynen.
Bu, bu ne?
Aha.
Şey, e, muzlusu vardı bir de bunun.
Yok.
Muzlu yok.
Hı hı. Bu çikolatalı şeyli.
Hmm.
Muzlusu yok. Normal muzlu var.
Normal muzlu, evet. İkisini karıştırıyordum.
Karşıda yukarıda.
İkisini karıştırınca iyi oluyor.
Biliyorsunuz arkadaşlar, Hollanda peynirleriyle meşhur. Meşhur Hollanda peyniri.
Çok görüyor musun? Evet. Çok peyniri.
Çeşit çeşit. Böyle de alabiliyoruz.
otuz beş yaşındaymış bu peynir.
Ya otuz beş yaşındaymış.
Evet. Evet.
Ay düşecek böyle ya.
Camembert var şurada aşağıda.
O kamu, camembertler de güzel oluyor. Kokuyor da ama biraz. Çeşit çeşit değil mi?
Hmm, onlar şey küf, küf peyniri oluyor.
Kokan peynir, küflü peynir.
Ha, aynen.
Arkadaşlar Hollanda'da çeşit çeşit peynirleri bulabilirsiniz. Her çeşit. Bunlar top peynirlerdi. Buna bak.
Bunu alıp nasıl yiyorlar acaba?
Kesiliyor.
Kestiriyorlar mı?
Ha. Yok kendimiz kesiyoruz ya şeyle. Şöyle. Küçüklü, büyüklü, her çeşit.
Gel böyle bir bu tarafa bakalım. Baksana yeşil kırmızı peynir bile var. Bak onu diyordum. Gazi koymuşlar.
Bizim Türkiye'mizin peyniri de her yerde bulunur.
Gazi beyaz peynir.
on euroymuş bunlar. Çeşit çeşit sepet halinde. Artık bahar geliyor. Laleler de çıktı. Bunlar buket çiçekler. Renkleri bile ne kadar güzel. <sighs> Laleler artık çıkmaya başladı.
Hollanda'nın laleleri meşhurdur. Çeşit çeşit rengarenk laleler fideleri burada. Baharın en güzel çiçeklerinden biridir laleler. Aslında böyle daha çabuk çıkıyor hepsi de. Bahçemde var birkaç tane. Kuzu. Onlar da kısmetini bekliyor tabii. Ha? Martılar. Hı, bir tane daha geldi. Üstüme doğru atlayacakmış gibi.
Vallahi hazır bekliyorlar.
<laughs> Neyi bekliyor? Ha?
Telefon kaptığı zaman biraz.
Hollanda'ya gelinir de balık yenilmez mi? Bu soğuk havada ayakta dura dura.
Balığı, balığını şeye kaptırma. Kuşlara.
Hani nerede martı?
Gitti. Ama hali hazırda hemen.
Soğuk ama. Oha, nehre yaklaştıkça rüzgar daha mı çoğaldı? Aa,
Soğuyor.
değil mi? Buz gibi. Elim üşüdü. Güzel yerler ya. Hollanda, Almanya bakarak daha Türkiye'yi anımsatıyor sanki.
Ha.
Burası Maas Nehri. Hollanda Venlo'da. Bayağı da esiyor. Hmm. Bu tarafa doğru gidiyor. Bu tarafa doğru gidiyor gibi, bilmiyorum. Duisburg'daki bu tarafa geçmiyor değil mi? Ren Nehri.
Direkt buradan geçme.
Ha. O da Hollanda'ya akıyor ama ne taraftan gidiyor bilmiyorum.
Arnhem'e doğru.
Evet arkadaşlar, bugün de videomu bu güzel görüntüyle sonlandırmak istiyorum. Videolarıma desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın.
Yazın daha güzel olur buralar da.
Bir diğer videolarımda görüşmek üzere.
Kışın soğuk. Gezmek için birebir buralar değil mi?